Oldum gülüm yok.
Çalı oldum dalım yok da bülbül oldum gülüm yok.
Yar senden ayrılalı da ah çekmedik gülüm yok.
Yar senden ayrılalı da ah çekmedik günüm yok.
Oy gül eyler gül eyler de oğlan kıza el eyler. Oy gül eyler gül eyler de oğlan kıza el eyler.
Oy gül eyler gül eyler de bülbül gül eyler. Oy gül eyler gül eyler de bülbül gül eyler.
Senin orada duruşunda beni burada deleyler. Senin orada duruşunda beni burada deleyler.
Senin orada duruşunda beni burada deleyler. Senin orada duruşunda beni burada deleyler.
Oy gül eyler gül eyler de oğlan kıza el eyler. Oy gül eyler gül eyler de bülbül güle el eyler.
Oy gül eyler gül eyler de oğlan kıza el eyler. Oy gül eyler gül eyler de bülbül gül eyler.
Varol. Abi. Harika oldu. Aferin.